Video arşivi Bölüm iki Bölünmüş Ulus. iki bin yirmi ikinin başlarında iki dev şirket bir güç mücadelesi içindeydi. Arasaka ve Militech arasındaki bu mücadeleye şiddet karıştı. Amerika'da sayısızca şehir tahrip edildi. Night City'de arbedenin arasında kalmıştı. Kimliği belirsiz saldırganlar Corpo Plaza'da bir atom bombası patlattı. Arasaka Kulesi yerle bir oldu. Binlerce kişi öldü. Federal hükümet çatışmaya bir son vermek için bu saldırıyı bahane ederek Arasaka'yı Kuzey Amerika'dan defetti. Dördüncü Şirket Savaşı böylece sonlandı. Küresel gerilim sona erdi ancak Kuzey Amerika bölünmüştü. Bir tarafta yeni Amerika Birleşik Devleti vardı. Kurucu federalistlerin amacı ülkeyi merkezi bir hükümet altında toplamaktı. Diğer tarafta devirciler vardı. Özerkliği savunan bağımsız devletlerce destekleniyordu. Bu karşıt iki görüş on yılı aşkın bir süre boyunca mücadele etti. Soğuk Savaş'ın eşiğinde siyasi denge yavaşça şekilleniyordu. Sonra Militech'in C E O'su Rosalind Myers, Y A B D'nin üçüncü başkanı seçildi. Kampanya çalışmalarında ulusu güçlendirmek adı altında federal hakimiyeti genişletme sözü verdi. Seçildiğinde arkasında Militech'in özel ordusu vardı ve ayrılıkçı devletlere savaş açtı. Bu eyaletlerin çoğu defedilmiş güvenlik şirketi Arasaka'dan gizlice destek alıyordu. Soğuk savaş kızıştıkça federal kuvvetler ve şirketçi dünyası arasında acımasız ve kanlı bir çatışma başladı. Bağımsız devletler Y A B D karşısında tek tek diz çöktü. Kaliforniya ise hala bölünmüş haldeydi. Güney Federalistleri Y A B D destekçisiydi. Kuzey devirciler de bağımsızlıklarına tutunmaya çalışıyordu. Night City ortada kala kalmıştı. Vatandaşları artık işgale hazırdı. Meclis üyesi Lucius Ryan çarpıcı bir anlaşma hazırladı. Şehirde bir savaşın patlak vermesini önlemek istedi. Birkaç güne Arasaka'nın uçak gemisi Del Coronado körfezine yanaştı. Anlaşmanın ne olduğu apaçık ortadaydı. Başka bir küresel çatışmayı riske atmamak için Rosalind Myers, Y A B D kuvvetlerine geri çekil emri verdi ve Arvin'in anlaşmasını imzaladı. Günümüzde Birleşme Savaşı olarak bilinen savaşın son bulduğu bir antlaşma oldu. Antlaşmanın ardından Night City resmi olarak özerk bir şehir devleti oldu. Zamanında yaptığı müdahale karşısında Arasaka yeniden Night City'ye davet edildi ve şehir meclisinde söz hakkı elde etti. Böylece tam teşekküllü bir savaş önlenmiş olsa da mücadele çoğu kişinin zihnine kazındı. Bazıları başkanın imzaladığı barış antlaşmasının fedakarlıklarını boşa çıkardığını düşünüyordu. Savaş resmi olarak bitse de çatışma uzun süre bitmeyecek gibi duruyor. İkinci videonun sonu.